Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ozkan Arici. Bu videoda sizlere H P Smart Tank beş yüz on altı yazıcısı hakkında bilgiler aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yazıcımız BİM'de satılan tanklı bir yazıcı arkadaşlar. Ee, bazı özellikleri mevcut. Ben de bu yazıcı için sizlere bazı notlar çıkardım. Ee, bu notlarla ilgili bilgiler aktaracağım sizlere. Ee, yazıcımız üç bin yedi yüz doksan dokuz liraya satılan tanklı Wi-Fi'li güzel bir yazıcı arkadaşlar. Ee, P D F tarama özelliği mevcut. Ee, P D F taramayı yapmak isteyenler bu yazıcıyı tercih edebilirler. Bunun dışında on sekiz bin sayfa, sekiz bin renk, on sekiz bin siyah, sekiz bin renkli çıktı kapasitesine, kapasitesine sahip, e, baskı kapasitesi yüksek bir yazıcı arkadaşlar. Tabi bu çıktı sayısı, e, sayfanın yoğunluğuna göre değişiklik gösterebilmektedir. Örneğin bir, e, bir sayfa tam sayfa olarak resim çıktı alacaksanız, e, bu çıktı sayısı azalmaktadır. on sekiz bin sayfa yerine on altı bin sayfa, on beş bin sayfa gibi, e, aşağılara düşmektedir. Tabi renkliyi kullanacaksanız sekiz bin sayfa yerine yedi bin sayfa, altı bin sayfa gibi, e, çıktı kapasiteleri size sunmaktadır. E, bu genelde bu ölçüler genelde verilirken yarım sayfa gibi, e, makale olsun, e, Word yazılar, text, e, dosyaları baz alınmaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yazıcıyı tercih edecekseniz ona göre tercih edin. Ancak bu kap-, baskı kapasiteleri de gerçekten azımsanmayacak kadar yüksek kapasiteler. Bunun dışında H P Smart ile her yerden çalıştırabilme özelliğine sahip arkadaşlar. Dakikada on bir sayfa siyah, beş sayfada renkli çıktı alma özelliğine sahip. E, baskı, tarama, kopyalama gibi özellikleri mevcut. Wi-Fi ve Bluetooth ile kolayca telefonunuza, bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kablosuz olarak kullanabilirsiniz bu yazıcıyı. Herhangi bir kabloya gereksinim duymadan kolayca kullanılabilir. Bunun dışında H P Smart uygulaması ile telefondan çok kolay bir şekilde çıktılar alabilirsiniz. Kurulum ve kullanımı oldukça kolay. Tek yapmanız gereken yazıcınızı Wi-Fi ile internete bağlamak, Wi-Fi'nize bağlamak. Daha sonra H P Smart uygulamasını indirin ve yazıcınızı oradan taratıp bulun arkadaşlar. Bundan sonra çok kolay bir şekilde tek tuşla telefonunuzdan istediğiniz belgeyi, bilgiyi, resmi çok kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz. Kurulum ve kullanımı oldukça kolay. Ee, bunun dışında kutu içeriği arkadaşlar üç adet siyah, bir adet renkli mürekkep çıkıyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki de, e, yazıcınızın içerisinde dökülmek için kullanıma hazır mürekkepler. Büyük ihtimalle siyahlardan bir tanesi veya iki tanesi sizlere yedek kalacaktır arkadaşlar. Yani, e, siyah daha fazla mürekkep kutu içerisine konulmuş. Bu sayede on sekiz bin sayfa çıktı almaya, e, müsait bir şekilde ayarlanmış. E, yazıcının içerisinde güç kablosu çıkıyor arkadaşlar. Yazıcı kablosu bilgisayarla arasındaki bağlantı kablosu çıkmıyor. Bilginiz olsun. E, bunun için bunu harici olarak bilgisayarcılardan veya elektronik mağazalarından tercih, e, temin etmeniz gerekmektedir. E, bunun dışında Yazıcının bazı e, olumsuz özellikleri bulunmaktadır. Ne gibi özellikler derseniz, yazıcı belli bir zaman sonra bakım istiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, kartuşlu yazıcıdan, kartuşlu bir yazıcı olmasından dolayı, belli bir çıktı sayısından dolayı, belli bir kullanımdan dolayı yazıcının bakımı gerekiyor. E, birkaç ana özelliği var. Bu parçaların, bileşenlerin bakımının yapılması lazım. E, bunun dışında kuruma yapabilir arkadaşlar. Eğer bu yazıcıyı belli bir süre kullanmayacaksınız. Örneğin mesela öğrenciler Haziran'dan Eylül'e kadar tatile giriyor. Bu süre zarfında mutlaka çıktı almalısınız. Eğer çıktı almazsanız yazıcının kuruma durumu olabiliyor. Bilginiz olsun. Yani bir hafta on gün süreyle en azından üç sayfa beş sayfa mutlaka çıktılar alın. En azından yazıcınız kuruma yapmasın. Eğer kuruma yaparsa açılması bazen zorlaşabiliyor veya açılmama durumları olabiliyor. E, bu da yazıcınızın zarar görmesine sebep olabilir. Bunun dışında yazıcı kartuşlu bir yazıcı olduğu için belli bir çıktı sayısından sonra e, kartuşların değişimi gerekebilir arkadaşlar. Kartuşlar ömrünü tamamlıyor, bilginiz olsun. E, bu da eğer garanti kapsamı dahilindeyse, yani garanti süresi iki yıl bu süre dolmadıysa garanti üzerinden değiştirilebilir. Ancak garanti süresi dolduysa maalesef ki kartuşları kendiniz dışarıdan temin etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bunun dışında bu yazıcıyı kimler tercih edebilir? Eğer öğrenciyseniz, öğretmenseniz veya okulda kullanacaksanız, yani sınıfta kullanacaksanız bu yazıcıyı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. E, renkli veya e, siyah çıktı kapasitesi yüksek olsun diyenler varsa da bu yazıcıyı tercih edebilirler. Ofislerde kullanacaksanız bu yazıcıyı da tercih edebilirsiniz. Eğer renkli sizin için önemliyse renkli çıktı alacaksanız ofisinizde bu yazıcıyı kullanabilirsiniz. Ancak e, ofiste kullananlar çok fazla aşırı bir performans beklemesin. Yani tonerli yazıcıya göre hem çıktı, e, çıktı hızı yavaş hem de performansı biraz daha düşük, bilginiz olsun. Ancak ev kullanımı, öğrenci kullanımı ve öğretmen kullanımı için gerçekten oldukça güzel bir yazıcı. Benim açımdan da tek sıkıntı olması H P markası, H P tanklı yazıcılar beni e, biraz da olsun tedirgin ediyor diğer markalara göre. Epson olsun, ne bileyim diğer e, Canon olsun, bu markalara göre biraz daha beni tedirgin ediyor. E, ancak yine de tercih edebilirsiniz. Sonuçta iki sene garantisi var. iki sene zarfında herhangi bir sıkıntı olursa e, zaten garanti kapsamında yaptırılıyor arkadaşlar. Onun dışında çıktı kapasitelerine baktığınızda zaten kendini amorti eden, e, verdiği paranın hakkını çıkartan bir yazıcı. Bunun dışında ekstra olumsuz bir özelliği bulunmuyor. E, sizin de kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorum bölümünden bana iletebilirsiniz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız da kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.